Oh.
Merhaba Ethan, ne yapıyorsun?
Mm. Mani banana baba.
Oo, boyama yapıyorsun. Bu nedir Ethan?
Ah.
Evet, haklısın Ethan. Bu bir kırmızı kare. Öğrendiğin ve çizdiğin başka şekiller var mı?
Ami no waba. Yahoo! Ah.
Şuna bak. Başka bir şekil çizdin. Buna ne denir? Şeklin kaç tane köşesi var?
Mm. Mm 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 mm.
Problem yok Ethan, bana bir ipucu ver. Bu şeklin üç tane köşesi var.
Mani baba ba.
<laughs> Haklısın.
Yoo-hoo!
Buna üçgen denir.
Mm.
Daha fazla şekil tanıyabilecek miyiz görelim. İki tane şekil daha. Pencereler senin tekerleklerinle aynı şekle sahip. Ve onlara yuvarlak denir.
Abi no mami.
Aferin Ethan.
Yoo-hoo! Oh.
İşte başka bir şekil. Adı nedir?
Mm.
Telaşa gerek yok Ethan.
Mm-mm.
Buna dikdörtgen denir. Vay canına, boyaman bitti. Aferin Ethan.
Mani baba ba. Yahoo!
Evin gövdesi.
Banana baba.
Kare, doğru. Ve çatılar.
Ami no mo waba.
Bu gerçekte bir üçgen. Pencerelere ne denir?
Abi no mami.
İki yuvarlak, tekerleklerin gibi.
Yahoo!
Ve kapılara ne dersin? Haklısın, bu bir dikdörtgen. Harika, aferin Ethan.
Yoo-hoo!
Bu gerçekten hoş bir boyama.
Yoo-hoo!
Güle güle Ethan, yakında görüşürüz.